Yıllar önce şeye gidiyoruz. Gaziantep'e gidiyoruz sanırım. Evet, Gaziantep'e gidiyorduk. Yani ya neyse, Gaziantep'teydim biz. <laughs> Hani nereye gittiğimi tam hatırlayamadım da. Ve uçağı bize aldılar. Ve bir yarım saat falan biz uçakta bekledik böyle. Şey yok, kalkış yok, bir şey yok. Uçakta bekliyoruz falan. Böyle bir saat falan sonunda bir grup geldi uçağa. 15-20 kişi bu grup. Ve sonra benim öncüsü <laughs> olduğum bir şey de yolcu güruhu da bu grubu alkışladık biz böyle. Hani ya uçağa geç kaldınız, şey yaptınız falan diye böyle. Hani ne insanları şey yapıyoruz. Ya geç kalınır mı uçağa falan diye horluyoruz insanları. Ve onlardan birisi dedi ki ya de biz dedi aktarma yolculuğuyuz ya dedi. Hani bizim dedi yapacak bir şeyimiz yok. Önceki uçak dedi, rötar yaptı. Hani biz de bunu beklettiler. Biz de bu uçağa geldik. Sonra düşündüm. Evet yani hani o yapılan yaptığımız hareket çok mantıksızdı mesela. Hani kalkıp işte alkışlamak, etmek. Başka bir türlüsü de benim başıma geldi mesela bu olayın. Tayland'a gidiyordum. O çok uzatmayacağım. Çok detaylı bir hikaye çünkü bu. <laughs> Çok fazla uzatmadan çok kısa özet geçeceğim. Uçağımızın üstünde biri atladığı için uçak iptal oldu. Ve öğlen 12'deydi uçak. Ve işte bunun çözülmesi de bir 3-4 saat falan sürdü böyle. Yani ne yapacağız ne edeceğiz falan diye düşünüyoruz falan böyle. Şey dediler işte bir gün sizi otelde yatıralım, ertesi gün aynı uçakta. Yani 12 uçağıyla tekrar gidin. Ya da akşam 10'da bir tane uçak var Sabiha Gökçen'den. Ona şey yapalım, gönderelim sizi. Oradan Doha'ya gidin. Doha'dan da artık Allah kerim nereye gidersiniz diye. Biz de tabii macera kanımızda olduğundan dolayı yani bir de bir gece otelde ben İstanbul'da her zaman kalırım. Yani gidip Doha'da kalmak benim için daha mantıklı. Tamam dedim ben de okey Doha'ya gidelim. Mesela orada da biz Sabiha Gökçen Havalimanı'na gideceğiz. Saat işte 6 gibi falan bunları konuşuyoruz. Akşam 6 gibi. Bizi götürecek olan otobüs 8'de geldi. Şimdi biz o uçağı da kaçıracağız. Yani Sabiha Gökçen'e gidene kadar. Mesela o uçağı 2 saat beklettiler mesela bizim için. Ama o uçağın bizim için neden dolayı beklediğini bilmeyen kişiler de belki bize böyle kalkıp işte alkışlayıp siz geç kalıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz falan diye tepki gösterebilirdi.